Akarsu dediğimiz zaman bir yatak eğim boyunca akan sulara verilen isimdir. Akarsuların doğduğu yere kaynak, denize ya da göle döküldüğü yerlere de ağız adı verilmektedir. Şu anda Muğla Akyaka'daki Azmak Çayı'nın olduğu bölgedeyiz. Azmak Çayı geliyor. Daha sonra gördüğünüz gibi burada Ege Denizi'ne dökülüyor. Eğer akarsular sularını denize boşaltıyorsa açık havza, göle boşaltıyorsa kapalı havza adı veriliyor. Bugünkü videomuzda sizlere akarsu aşındırma ve biriktirme şekillerinden bahsedeceğim. Peki akarsu aşındırma şekilleri deyince bizim ilk önce aklımıza ne gelecek ya da akarsular nerelerde daha fazla aşındırma yapabilecek derseniz, bir yerde eğim ne kadar fazlaysa akarsular o kadar fazla ne yapabiliyor? Aşındırma yapabiliyor. Zaten Türkiye 2, 3. ve 4. jeolojik zamanda oluştuğu için çoğunluğu ne olacak? Yükseltisi ve engebesi fazla. Bu da Türkiye'deki akarsuların aşındırmasını fazlalaştıracak, arttıracak. Bizim ülkemizdeki akarsular aşındırma bakımından çok çok şanslılar, engebeliyiz çünkü. Peki aşındırma şekillerinden ilki hangisidir? Vadi. Vadi deyince bizim aklımıza 4 çeşit vadi gelecek. Bir tanesi V şekilli ya da çentik vadi. İkincisi boğaz vadi ya da U şekilli vadi. Kanyon vadi ve geniş tabanlı vadi olmak üzere. Şu anda sizlere Antalya Elmalı sınırlarından sesleniyoruz ya da bu videoyu çekiyoruz. Arkamda şu anda kurumuş olan bir akarsu yatağı var. Peki bu akarsu yatağı ne yapmış arkadaşlar? Sıra dağları aşmış. Görüyorsunuz şu bölgeden sıra dağları aşaraktan bu yerde U'ya benzeyen bir şekil ortaya çıkarmış. İşte U şekilli vadilerin olduğu yerlerde kıyı ile iç bölgeler arasında ulaşım sağlanıyor. Zaman içinde şu anda yolun kenarından aktığı için burayı aşındıra aşındıra genişletmiş ve kıyı ile iç bölgeler arasındaki ulaşımı kolaylaştırmış ve bu yerlerden geçitlerle ulaşım sağlanıyor. Bizim ülkemizde U şekilli vadiler en fazla Akdeniz ve Karadeniz bölgesinde bulunmakta. Peki bu geçitler hangisidir diye sorarsanız Akdeniz'deki geçitler için çok sayıda geçit var. Bu bizim kodumuz. Ne olacak? Çubuk, Sertevol, Belen gibi geçitler bizim Akdeniz'le iç bölgelerdeki ulaşımımızı sağlamakta. Artık o U şekilli vadilerin dağları yarıp nasıl kıyı ile iç bölgelerdeki ulaşımı sağladığını arkamda görebiliyorsunuz. Şu anda Antalya'ya 30 kilometre var. Burdur, Elmalı'dan sonra artık buraya ineceğiz ve o akarsularımız ne yapmış? Sıra dağları yani Torosları yarıyorlar. Daha sonra da bu alanlardan biz yollar yaparak iç bölgelerle ulaşımı kolay bir şekilde sağlayabiliyoruz. Bozulmaması için de devlet ne yapıyor? Artık o akarsuyun aktığı yerleri kontrol altına almış. Gördüğünüz gibi aşağıdaki betonlarla çevirip yola zarar vermemesi için böyle bentler kurmuş. Vadi çeşitlerinden birisi de kanyon vadilerdir. Kanyon vadiler farklı dirençteki kayaçların akarsular tarafından aşındırılarak basamak şeklinde oluşmuş yapılardır. Genelde kalkerli arazilerde yaygın olarak kanyonlar görülmektedir. Dünya üzerinde en bilinmiş ve en büyük kanyon Amerika'daki Büyük Kanyon'dur. Bulunduğumuz yer Antalya Toroslar'daki Bey Dağları'ndaki Göynük Kanyonu. Görüntüsü de mükemmel bir görsel şov sunmakta. Yaz dönemlerinde binlerce turistin gelmesine sebep olmakta. Heyecan arıyorsanız, dağ yürüyüşlerinden doğayı seviyorsanız Antalya'daki Bey Dağları'nı mutlaka uğramalısınız. Şu anda Göynük Vadisi'nde Göynük Kanyonu'nun üstünde bulunmaktayız. Görüntü mükemmel, su sesleri harika. Hem doğayı hem suyu seviyorsanız mutlaka buraya uğrayın. Göynük Kanyonu'nda insanların gelebileceği noktaya kadar geldik. Artık bundan sonraki kısımda bot turları düzenleniyor. İçeriye 200 metre girilerek botlarla turlar düzenlenebiliyor. Türkiye karstik arazisi yaygın olduğundan dolayı kanyon vadi bakımından zengin. Bunlardan en bilinmiş olan kanyonlarımız Ihlara Vadisi, arkasından Ulubey Kanyonu, Bulunduğumuz Göynük Kanyonu ve Saklıkent en bilinen kanyonlarımızdandır. Şu anda Göynük Kanyonu'nun başladığı yere geldik. Buraya gelen turistlerimiz gördüğünüz gibi burada bot turları düzenliyorlar. Bot turlarıyla ilgili Deniz arkadaşımız bize kısa bir bilgi aktaracak.
Merhabalar. Öncelikle kanyon turunu yapmak istiyorsanız isterseniz kapıdan da giriş alabilirsiniz ya da buraya doğru yürüyerek de giriş ücretini verebilirsiniz. Burada aktivite ücretlerimiz ikiye ayrılıyor. Kanyon içerisinde geçerli olan aktiviteler. İlki kanyoning aktivitemiz oluyor. Onun değeri 80 lira oluyor. Bir de bot aktivitemiz var. Onun değeri ise de 40 liradır. 40 liralık olan aktivitemiz ise bota binip seyahat ettiğiniz bir aktivitedir. Pek bir aksiyonu yoktur. Suya girmiyorsunuz, yüzmüyorsunuz. Sadece bota oturup 200 metre kadar seyahat ettikten sonra geri dönüş yapıyorsunuz. Seyahatiniz boyunca yapmanız gereken tek şey botun içerisinde oturup sadece fotoğraf çekmeniz, o kadar. Geriye kalan bütün her şeyi rehberlerimiz hallediyor zaten.
Çok teşekkürler Deniz Hocam.
Rica ederim. Kanyon aktivitesini anlatmam gerekir ise de o daha çok yazın ve sezon başı yapılan bir aktivitelerden biri. Sezon sonu çok az kişiler tercih ediyor. Fark edersiniz de suyun soğukluğu yüzünden.
Hı hı.
Suyun soğukluğu şu an Kasım ayının 16'sındayız. Şu an 10 ila 8 derece arasında değişiyor suyun derecesi. Yaz ayları itibariyle 21 derece ile 25 derece arasında değişiyor suyun serinliği.
Hı hı.
İlk 30 metre civarında yüzmeniz gerekiyor. Yüzme bölümünde en soğuk bölüm orası oluyor. Hem derinliği yüzünden hem de artı olarak da hemen yüzme bölümünün sağ tarafında akan kaynak suyu yüzünden de orası her zaman serin kalıyor. Ve diğer bölümlere nazaran da daha da serin oluyor. 30 metrelik derin alanı geçtikten sonra ise de geriye kalan 650 metre civarını yürümeniz gerekiyor. Yürüme bölümlerinde ise suyun derinliği diz boyunuzda, bel boyunuzda ve çok nadir bölümlerde ise boyunuza kadar geliyordur.
Hı hı.
Şelaleye ulaşıyorsunuz. Turumuzun sonunda. Tırmanmanız gereken ufak tefek kayalarımız mevcut. Çok da atraksiyon ya da aksiyon yapmıyorsunuz. Yani çocuklu aileler de yapabilir. 10 yaşında, 11 yaşında çocuğunuz varsa çok rahatlıkla yapabilirsiniz böyle bir şeyi. Ondan 10 yaşından küçük çocuklar, 6-3 yaş çocuklar birazcık zorlanabilir ama sportif bir aileyseniz rahatlıkla çocuğunuzla beraber de gezebilirsiniz. Öbür türlü de gayet dediğim gibi basit bir aktivite. Şelaleye ulaştığınız zaman ise de bu turumuzun son noktası oluyor şelalemiz. Şelalemizin uzunluğu 3,5-4 metre uzunluğunda olmaktadır. Ondan sonra zaten aynı yönden buraya geri dönüş yapıyorsunuz.
Hı hı.
İçeride kaybolamazsınız. Kaybolursanız da zaten sırrınızı bana söyleyin.
Hı hı.
Ben bilmek isterim şahsen. <laughs> Evet.
Yani öyle kaybolma gibi bir durum yok.
Tabii sadece tek bir yönden ilerliyorsunuz. Sadece suyu takip ediyorsunuz. İçerideki manzara mükemmel. Gerçekten hem fotoğraf çekilmeye değer hem fotoğraf çekmeseniz bile yani 10 yıllar boyunca aklınızda kalır.
Gördüğünüz anladım. Zaten şu anda burası güzel. İç kısımlar muhtemelen daha da güzeldir.
Mükemmel. Yazın tavsiye edeceğim zamanlar Haziran, Temmuz ayları. Bu sezon biraz daha iyiydi aslına bakılırsanız.
Covid nedeniyle yapılamadı. Haziran ayında ve Temmuz ayında Türk müşterilerimiz geldi çoğunlukla. Ondan sonra Temmuz ayının, Ağustos ayından itibaren de normal yabancı turistlerimiz de gelmeye başlamıştı. O zamanlar aşırı derecede yoğunluğu. Yoğunluğu sevmeyenlere tavsiyem sabah erkenden gelsinler. Saat 9'da buradaki aktiviteler açılıyor. Saat 8'de ise de Milli Park'ın kapısı açılıyor burada. 8'de giriş yapıp buraya doğru yürüyebilirsiniz. Ya da 9'da gelip buraya 9 civarı ya da 9'a yakın saatlerde gelip kapıdan satın alıp buraya da gelebilirsiniz. Kapı ücretleri her sene değişiyor. Bu seneki ücretlerden bahsetmiştim zaten. Kapıda ayrı şeylerimiz var, özelliklerimiz var. Giriş mesela kapıdan alırsanız sizi araçla buraya bırakıyorlar. Zipline'ın oraya kadar yürümeniz gerekiyor. Zipline'dan orada toplanma noktasından herkes araca binip buraya doğru gelebiliyor. Dönüşlerimiz ise yürüyerek yapılıyor. Araç almıyor. Tabii rica eden arkadaşlar varsa yaşlılarımız olur, çocuklarımız olur. Yani bebekler, bebekler vesaire. Arkadaşlarımız elince geldiğince yardımcı olup aşağı indiriyor müşterilerimizi. O kadar da yolu yürütmüyoruz tabii. <laughs>
Vermiş olduğum bilgilerden çok teşekkür ediyorum Denizciğim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Dev kazanı. Dev kazanı nedir? Çağlayan, çavlayan ya da şelalelerin düşmüş olduğu yerdeki 1-2 metre derinlikteki çukurluklara verilen isimdir. Şu anda bulunduğumuz yer Antalya Kurşunlu Şelalesi. Gelmiş olduğumuz dönem Kasım ayı, buna bağlı olarak su seviyesi az olduğu için şelaledeki sular tam olarak suyun ya da göletin olduğu yere düşmüyor. Bundan dolayı da o dev kazanı dediğimiz akarsu aşındırma şekli net olarak görülmemektedir. Dev kazanı ya da şelaleler oluşturmuş olduğu şekillerin yanında döküldüğü yerlerde tam bir doğa harikası. Her yıl buradaki şelaleye binlerce turist gelip turizmi de canlandırmaktadır. Şu anda Kurşunlu Şelalesi'nin alt kısımlarındayız. Şelale akmış olduğu alanlarda küçük küçük şelaleler oluşturmakta ve aralardaki havuzlar da doğal güzellik olarak muhteşem bir güzellik sunmakta. Eğer yolunuz Antalya'ya düşerse bence kesinlikle Kurşunlu Şelalesi'ne uğramalısınız. Gördüğünüz gibi şu anda arkamda Düden Şelalesi'ni görmektesiniz. Türkiye şelale anlamında çok zengin bir ülke. Bunun sebebi nedir diye sorarsanız, çünkü Türkiye genç oluşumlu, dağlık ve engebeli bir ülke. Bizim ülkemizde en bilinen şelaleler ise arkamda görmüş olduğunuz Düden, Manavgat, Sinop'taki Erfelek, Antalya'daki Kurşunlu şelaleleri en bilinmiş şelalelerimizdir. Ayrıca şelalelerin denize dökülmüş olduğu yerler plankton bakımından zengin ve balıklar bakımından, yani balık yiyeceği bakımından zengin bir alandır. Şu anda aşağıda da zaten balık tutan vatandaşlarımızı görmektesiniz.
Hocam merhaba.
Merhaba İbrahim.
Hocam biz nereye geldik?
Şu anda biz sizlere akarsu aşındırma şekillerinden olan Kırgıbayır ya da diğer adıyla Betlans'ı anlatmak için bir araziye geldik.
Hocam Betlas ne?
Betlans, Kırgıbayır'ın İngilizce ismi. Peki nasıl oluyor sence İbrahim, biliyor musun, fikrin var mı?
Vallahi hocam ben matematikçiyim. Coğrafyayla alakam yok. Anlatacak öğreneceğiz.
Şimdi kırgıbayır dediğimiz yerler bizim bitki örtüsü bakımından fakir olan yerlerde sel sularının oluşturmuş olduğu yarıklı arazilere, arkamda gördüğün gibi yarıklı arazilere kırgıbayır adını veriyorum. Buralar bitki örtüsü bakımından fakir ve akarsuların aşındırması kolay olduğundan dolayı bu şekilde oyuklar meydana geliyor. Verimli midir sence bu arazi?
Vallahi hocam burada pek verimli gibi durmuyor.
Aynen öyle. Bu araziler verimli değil. Verimli olmadığından dolayı da tarım yapma söz konusu değil.
Hocam zaten buraya traktör de girmez, araç da girmez.
Aynen öyle, ne güzel dedin, doğru. Ne araç girer, ne traktör girer, ne de hayvanla sürülebilir. Sürülse bile zaten verimi ne olmayacak? Fazla olmayacak.
Hocam bunun toprak çeşidi var mı?
Toprak çeşidi kahverengi bozkır toprakları diyeceğiz bunlara. Ama bu tam olarak onu da andırmıyor. Bizim ülkemizde kırgıbayırlar İbrahim en fazla görüldüğü yerler İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi. Neden? Çünkü bitki örtüsü fakir. Bir de bir anda yağmur bastırınca ne yapıyor? O arazileri arkamda gördüğün gibi parçalıyor ve kırgıbayır şeklini ortaya çıkarıyor. Akarsu aşındırma şekillerinden birisi de peri bacalarıdır. Bulunduğumuz alan Kapadokya'daki peri bacaları değil, Kula'daki Kuladokya'da bulunmaktayız. Arkamda da akarsular tarafından oluşturulmuş olan peri bacalarını görmektesiniz. Peri bacalarında sert olan zeminler Peri bacasının en üstteki şapkasını görüyorsunuz. Bu alanlar akarsular tarafından aşındırılamıyor. Daha sonra yumuşak dirençsiz kısımlar akarsular tarafından aşındırılarak muazzam görüntüler ortaya çıkıyor. Peri bacalarının oluşumu için yüzyıllar gerekmekte. Sadece bu değil, aynı zamanda peri bacaları bizim için turistik değerlere de sahip. Burası son zamanlarda ünlenen bir alan. İşte 2013 yılında Kula'nın o Jeopark ünvanını almasıyla yavaş yavaş tanınmaya başladı. Buraya gelişimiz o Kula volkanik arazisinden yaklaşık 20 kilometre daha geliyorsunuz. Kula'ya geçtikten sonra zaten levhalar sizi buraya getiriyor. Akarsu aşındırma ve biriktirme şekillerinden birisi mendereslerdir. Mendereslerin oluşabilmesi için bir yerde yatak eğiminin azalması gerekmektedir. Bulunduğumuz yerde artık yatak eğimi azalmış ve buralarda akarsuyumuz büklüm büklüm akmaya başlamış. Gördüğünüz üzere akarsular geliyor. Karşıdaki alanı ne yapıyor? Oradaki toprakları aşındırıyor. Daha sonra o aşındırmış olduğu toprakların tam çaprazında biriktirme yapacak. İşte aşındırma yaptığı yere çarpak, daha sonra o biriktirdiği yerlere yığınak adını vereceğiz. Bizim ülkemizde en fazla mendereslerin görüldüğü yerler Ege bölgesi. Çünkü burada artık akarsuların yatak eğimleri azalmıştır. Eğer akarsular menderesler çizmeye başladıysa bu akarsuların boyları uzamaya başlamış. Yana doğru aşındırma yapmaya başlamış. Bu alanlardaki sulardan tarımda sulama amacıyla kullanılabilir. Taşkın ihtimali olabilir ve enerji potansiyelleri düşüktür. Karşıdaki alan çarpak, çaprazında biriken o çıkıntı yığınak. Arkamda Gediz Nehri'nin Kula Ovası'nı büklüm büklüm menderesler çizerek aktığını görmektesiniz. Menderesler yatak eğiminin azaldığı yerlerde artık hızları azalmış.
Taşkın yapma ihtimali fazla, enerji potansiyelleri azalmıştır.
Plato, akarsular tarafından yarılmış, yüksekte kalan düzlüklerdir. Güneydoğu Anadolu bölgesinde Gaziantep ve Şanlıurfa platoları vardır. Oluşumları bakımından tabaka düzlüğü yani yatay duruşlu platolara örnektir. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Buradan Denizli'ye, Emrah Hoca'ya ve öğrencilerine selamlarımı gönderiyorum.
Değerli arkadaşlar, Erzurum Platosu oluşumları bakımından volkanik platodur. Bunun yanında Ardahan ve Kars platoları da oluşumları bakımından volkanik platolardır.